Herkese merhabalar. Bu dersimizde artık Unity'nin arayüzünü tanımaya başlıyoruz arkadaşlar. Şimdi ilk başta gidelim, şuradaki Unity ikonuna tıklayalım ve Unity'mizde ilk başta açılan penceremizi bir tanıyalım. Bakalım orada yazan şeyler ne manaya geliyor. Şimdi burada bizi şurada Unity'nin sürümüyle karşılıyor Unity. Yani Unity'nin sürümünü burada yazıyor. Biz şu an zaten 2018.1.0 sürümünü kullanıyoruz. Şurada on disk dediği şey arkadaşlar sizin bilgisayarınızda olan projeler. Ben şimdi masa üstünde Unity projeleri adında bir klasör oluşturmuştum. Görmüş olduğunuz gibi burada oradaki şeyler gözükmüyor aslında. Burada son açtığınız dosyalar gözüküyor. Yani ben bu dosyaları açmışım işte en son. İşte blokları yok etme oyununu. Ondan sonra bunu açmışım, bunu açmışım, bunu açmışım. Öğrencilerden gelen sorular vesaire. Mesela en son renk değiştirme oyunu adlı bir oyun yapmışım. Şimdi biz tabii bunların hiçbirine girmeyeceğiz şu an. Biz yeni bir proje oluşturacağız. Şurada in the cloud dediği şey arkadaşlar. Burada işte takım arkadaşlarınızla çalışırken yapacağınız, burada görmüş olduğunuz gibi Unity Teams required diyor. Yani bir takım var aslında burada. Cloud dediği şey gidiyorsunuz buluttan da geliştirebiliyorsunuz. Mesela ben bir oyunu buluttan geliştirirken arkadaşım da işte aynı oyunu atıyorum akşam geliştirmeye devam edecek. Ya da o farklı kısmını yapıyor oyunun. İşte atıyorum insanla alakalı, bir insanın işlevleriyle alakalı kısmı yapıyor. Ben de işte gidiyorum objelerle alakalı, işte insanın işte çarpacağı objelerle alakalı düzenlemeleri yapıyorum oyun içerisinde. Burada aynı anda bağlanıp dosyaya buradan o dosyayı değiştirebiliyorsunuz. Burada işte bir takım oyunu lazım, yani takımca geliştiriyorsunuz. Yani kendiniz de geliştirmez misiniz tek başına bulut üzerinden? Tabii ki geliştirebilirsiniz. Ama genelde takım için kullanılıyor. Sonuçta kendiniz tek başınıza geliştiriyorsanız zaten lokalden, yani yerelden oyununuzu geliştirirsiniz. Ben şimdi burada on disk'e geri dönüyorum. Şurada mesela new diyor. Burada new demek arkadaşlar yeni proje açıyorsunuz. Yani yeni projenizi oluştururken buradan new deyip oluşturacağız. Open derken de eğer o oyunu şurada siz daha önceden açmadıysanız, burada işte açmadıysanız eğer burada open deyip gidip istediğiniz projeyi kendi bilgisayarınız üzerindeki dosyaların, yani dosya yollarını seçip gidip kendi klasörünüzü açıyorsunuz. Mesela şöyle open deyip, mesela görmüş olduğunuz gibi open dediğimde işte masaüstündeki Unity projelerine geldim. Buradan o klasöre tıklıyorsunuz ve klasörü aç diyorsunuz. O proje size açılıyor arkadaşlar. Hani bunun içerisinde gidip aç demiyorsunuz. Direkt klasöre tıklayıp klasörü aç dediğinizde otomatikman Unity'nin arayüzünde sizin geliştirmiş olduğunuz projedeki tüm dosyaları görüyorsunuz. Unity'de o proje açılıyor arkadaşlar. My Account dediği şey sizin kendi kişisel hesabınız. Buna tıkladığınızda kendi kişisel hesabınıza ulaşıyorsunuz. Kendi kişisel hesabınız yoksa oluşturuyorsunuz işte vesaire. Sizin kişisel hesabınız burası. Şimdi ben burada new deyip yeni bir oyun açacağım. Yeni bir oyun açacağım aslında. Yani yeni bir proje oluşturacağım ama bu proje sadece bizim Unity'nin arayüzünü Anlamaya yönelik olacak bu proje. İçerisinde böyle çok fazla bir işlem yapmayacağız zaten. Ne diyorum ben burada? İşte Unity ara yüzünü işte tanıma projesi olsun bu. Unity arayüzünü tanıma. Template'e geliyorum. 2D seçiyorum. Template 2D seçmek demek arkadaşlar. Normalde Unity'nin arayüzünde ilk başta açıldığında oyun size 2D şekilde başlatıyor. Yani main kamerayı o şekilde ayarlıyor. Yani kameranızı o şekilde ayarlıyor. Burayı 3D derseniz kamerayı da 3 boyutlu görecek şekilde oyun içerisinde o şekilde ayarlıyor ve aynı zamanda bir tane directional light ekliyor. Yani bir ışık ekliyor oyuna. Sonuçta 3D bir oyun olduğu için oyun içerisinde ışık olması lazım. O ışığı da otomatik ekliyor. Ha, tabii siz 2D'yi seçip 3D'ye çevirebilirsiniz oyun içerisinde. Zaten Unity genel manada 3D üzerine oluşturulmuş, yani 3D mantığa dayalı bir şekilde oluşturulmuş bir oyun motoru. Yani 3D oyunda 3D şeklinde açıp 2D oyun geliştiremez misiniz? Tabii ki geliştirirsiniz. Ama görünümlerini işte oyun içerisinde ayarlıyorsunuz. Ona da yeri gelince değineceğiz. Ben şimdilik burada 2D diyorum. O kamera ayarını falan yapmamak için. Zaten genelde 2D oyun geliştireceğimiz için 2D'yi seçtim. Şimdi burada Add Asset Package diyor arkadaşlar. Add Asset Package dediği şey, siz normalde oyunda mesela assetler kullanacaksınız. Asset dediğiniz şey ne? İşte kullandığınız işte görseller olsun, sesler olsun vesaire vesaire, bunlar hepsi asset'e giriyor. Ama biz şu an bununla ilgilenmiyoruz. Zaten bir şey eklemek istediğimizde oyun içerisinden de ekleyebiliyoruz oyun içerisinden de. Bunu tıklamıyoruz. İşte organizasyon dediği şey sizin işte benim bu şahsi hesabımın işte kullanıcı adı. Öyle yani genel olarak Unity'nin arayüzü bu şekilde. Unity arayüzünü tanıma proje ismimi yazdım. Template 2D seçtim. Nereye kaydolacağını belirledim. Yani o klasörün nereye kaydolsun onu seçiyorum. Ve create proje diyorum arkadaşlar. Artık Unity'min şöyle bir açılsın. Arayüzü yavaş yavaş tanımaya başlayalım. Şimdi görmüş olduğunuz gibi Unity'mizde ilk başta paketler yüklenmeye başlıyor. Yani hold on diyor, bekle diyor. Yani şu an hiçbir şey yapmıyoruz. O paketlerin yüklenmesini bekliyoruz. Görmüş olduğunuz gibi şurada editörün Unity Engine, işte ne yazıyor başka? Datalar vesaire. İşte import scripts diyor. İşte oyunda kullanılan scriptler var. O scriptleri kendisi otomatikman arka planda yüklüyor. Vesaire. Bunları, bu paketlerin yükleme işlemlerini gerçekleştiriyor. Yani kendiliğinden siz karşılaştığımızda artık her şey yüklenmiş bir şekilde geliyor. Burada Unity Editor Update Check diyor. Mesela burada ne diyor arkadaşlar? Diyor ki new version is 2018 2.2, mesela 2.2 çıkmış yeni versiyon. Bu 2.2 versiyonunu buradan siz download new version diyerek güncelleyebilirsiniz. Ama güncellememizde fayda var. Neden? Unity'de arkadaşlar şöyle bir şey var. Burası çok önemli. Mesela biz şu an 2018.1.0'da geliştiriyoruz projemizi, değil mi? 2.2'yi güncelledik. Bu 1.0 ile oluşturmuş olduğumuz projeyi evet onda açabiliriz. Ama eğer işte 2018.2.2'de geliştirdiğimiz bir proje varsa o zaman Geçmiş sürümündeki Unity'de onu açmaya çalışırsak, mesela 2018 2.2'de proje geliştirdik ve bizim arkadaşımızın işte editörü 2018.1.0, onu da açmaya çalışacak. Ne olacak arkadaşlar? O yeni özellikler buna dahil olmayacak ve böylece paket kayıpları ortaya çıkacak ve bozuk bir görüntüyle karşılaşabileceksiniz. Onun için arkadaşlar, siz eğer kendi arkadaşlar arasında ya da bir takım kurduysanız oyun geliştirirken aynı Unity sürümünü kullanmanızda fayda var. Ve ben şu an 2018.1.0 sürümünü kullandığım için ve zaten bu 2.2 ile arasında çok efsane farklar olmayacağı için en azından çok profesyonel, ileri profesyonel seviyede belki ekstra özellikler olmuş olabilir, eklenmiş olabilir. Ama benim şu an için bunu güncellemeye gerek duymuyorum arkadaşlar. Zaten gerek yok şu anda. Bizim zaten işimizi fazlasıyla fazlasıyla 2018 1.0 görür ki zaten bu da zaten yeni bir daha yani yanlış hatırlamıyorsam bu Eylül, Ekim, Eylül gibi falan geldi herhalde 1.0. Yani daha 3 ay olmadı, 4 ay olmadı arkadaşlar. Dediğim gibi yani bu şu an güncellemeye bunu gerek yok. Ben skip new version diyorum ya da buradan çarpıya basarak da bunu kapatabilirsiniz. Ben burada check for updates arkadaşlar her seferinde açık bırakıyorum. Ya bana bir bunu her seferinde göstersin. Hani olur da ne bileyim 2019'a geçerler, daha üst seviyeye geçerler. En azından gidip onun testlerini yapmam için, kendim için de böyle testlerini yapmam için benim için bir fırsat olur diye. Yani olur da ilgimi çeken bir versiyon geldiğinde gidip o versiyonu güncellerim arkadaşlar. Mesela atıyorum aradan 2 sene 3 sene geçti. Tabii o zaman güncellemem gerekecek. Şimdi 3 ay geçti diye güncellememenin de manası yok arkadaşlar. Yani 2-3 sene geçse güncelleyeceğim atıyorum. Ya da bir 2019'a gelmiştir bu sürüm. Yani o zaman giderim bir bakarım release notes'lara, yani yeni gelen yeni eklenen neler varmış diye. Efsane bir farklılıklar varsa gidip onu yüklerim. Şu an için bunu yüklememize gerek yok. Skip new version diyorum. Şimdi burada görmüş olduğunuz gibi servisler kısmı açılıyor arkadaşlar. Burada servisler kısmı var. İşte inspector penceresi var. Şurada bir takım işte layout, layer, account vesaire bunlar var. Collaboration var. Burada assetler var. İşte burada project, console, animator vesaire. Tabii şu animator kalsın. Hadi bu önceden kalmış. Tamam kalsın, önemli değil. Onu da anlatırız. Şurada işte tool'lar var. Bir takım araçlar vesaire. Yani scene var, game ekranı var, asset store var vesaire vesaire vesaire. Bir sürü şey var Unity'nin arayüzünde. Şimdi biz burada servis kısmından başlasak mantıksız olur. Neden? Bu servis kısmı arkadaşlar en son düşünecek şeyler. Yani neden? Mesela ads diyor, monetize your games diyor. Yani oyunu paralandır diyor, oyununu paralandır diyor. Burada reklam eklemeyi işte açarak Unity'de çok rahat bir şekilde reklam ekleyebiliyorsunuz. Tabi bu reklamı eklerken o oyununuzun marketin üzerinde olması lazım ki o Ya o şeyleri görebilin. Siz söyleyin. Reklam eklediğinizde oyunda açtığınızda o reklamları görebilin. Yoksa markete o oyunu yüklemeden o reklamları göremezsiniz zaten arkadaşlar. Çünkü online olarak aldığı için, yani markette olan bir şey aslında reklam veriyor. Ama şöyle bir şey var. Siz burada o ayarlamaları yapıp, reklam ayarlamalarını yapıp ondan sonra markete yükleyip reklam almaya başlıyorsunuz direkt zaten. Unity bunun için kolaylık sağlamış. İşte analitik kısmı var. Yani Cloud Build kısmı var. Cloud Diagnostic kısmı var. İşte Collaborate kısmı var. In-App Purchasing var. Bu mesela ne in-app dediği? Uygulama içi satın alma arkadaşlar. Buradan açıyorsunuz. Burada multiplayer var. Easily implement multiplayer. Yani çok kolay bir şekilde multiplayer oyun yapabiliyorsunuz. Zaten bu multiplayer ile alakalı bir oyun yaptım ben işte. 3D bir oyun. Hani yapabiliyorsunuz. Collaborate dediği şey işte dediğim gibi takım arkadaşlarıyla vesaire. Mesela ne diyor? Create together seamlessly. İşte kayıpsız bir şekilde şey, yani kayıpsız bir şekilde yani dümdüz bir şekilde, güzel bir şekilde birlikte çalışmayı sağlayabiliyorsunuz Collaborate sayesinde vesaire vesaire, takım arkadaşlarınızla uyum içerisinde olabiliyorsunuz. Böyle imkanlar var Unity'nin. Bu services kısmı. Şöyle kapatıyorum ben bu services kısmını. Şimdi görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar, kısaca şöyle bir tekrardan göstereyim. Ondan sonra spesifik olarak onları anlatmaya başlayacağım. Burası hiyerarşi kısmı. Burası işte assetlerin bulunduğu kısım. Burası bir yüz, yani şöyle ayrı bir yüz. Bütün materyaller, işte modeller, o prefablar vesaire burada yazıyor yani. Şurada işte kendi kendine göre arama yapıyor vesaire. Bunları şu an zaten boş olduğu için bir şey mana etmiyor. Bunlar favori kısımları zaten. Burada çok da kullanmayacağız. Ondan sonra burada işte bir inspector penceresi var. Main kameraya tıkladığımda görmüş olduğunuz gibi main kameranın bileşenlerinde buradan ulaşabiliyorsunuz. Yani main kameranın özellikleri burada var. İşte bir transformu var, bir kamera bileşeni var, bir audio listener bileşeni var vesaire. Böyle bir alan bu inspector penceresi de. İşte scene kısmı var. Scene'de oyun içerisinde geliştirirken objeleri burada göreceksiniz. Ve objeleri burada gördükten sonra mesela şurada sağa tıklayıp bir sprite yaratalım. Bu sprite'da şuradan bir tane saçma sapan bir sprite seçelim arkadaşlar. Şöyle şunun da birazcık arttırırsak eğer ölçeğini, görmüş olduğunuz gibi oyunda bir sprite yaratmış olduk ve ben bunu böyle gezdirdiğim zaman oyun penceremde benim gezmiş oluyor. Bakın, sahneden kameranın dışını çıkarttığım zaman görmüş olduğunuz gibi kullanıcının gördüğü kameradan, yani kullanıcının gördüğü oyun sahnesinden objemiz çıkıyor. Yani şimdilik bu ders anlatacaklarım bu kadar olsun arkadaşlar. Daha sonra bunları böyle güzel bir şekilde, daha detaylı bir şekilde anlatmaya çalışacağım sizlere. Bu ders anlatacaklarım bu kadardı arkadaşlar. Bir sonraki ders görüşmek üzere.